Bugünkü videoda Minecraft'ta 4 tane elemente kavuşuyorum. Ateş, su, toprak ve hava. Bunları almam için çeşitli görevler yapıp bossları yenmem gerekiyor. Bu özelliklerin hepsini kazanınca neye dönüşeceğim çok merak ediyorum. Hadi videoda görelim. Merhaba. Şu an neredeyim tam olarak hiçbir fikrim yok. Burada bir tane tapınak var. Merhaba, kimse var mı? Şöyle bakıyorum ama. Güç tapınağı mı? Oha, ben bunu size hemen çeviriyorum arkadaşlar. Her şeyi topla ve yerlerine yerleştir. Bitirdikten sonra tuşa bas diyor. Ve şurada bir şeyler var. Aa, sanırım elementler arkadaşlar. Ateş, su, toprak ve hava gördüğünüz gibi. Tahta yok mu? He. O odaya geçmem için benden bir şeyler istiyor arkadaşlar. Lav kovası, çimen, tüy ve su kovası istiyor. Tamamdır. Görevimiz başladı o zaman arkadaşlar. Amacımız önce bunları toplamak. Şimdi en basitinden başlayalım. Çimen. Kendimi soksam. Of ya, makas istiyor benden. Tamam. Tamam, en basitinden en zoruna doğru gideceğiz. Önce şu ikisini yapacağım arkadaşlar. Bunlar basit. Hemen başlayalım. Buraları hızlandırılmış izleyebilirsiniz. Çünkü biraz... Oo, köy var direkt burada. Güzel, tamam. Önce odunumu kazıyorum. Klasik Minecraft başlangıcı. Kendime kazma ve balta yapacağım arkadaşlar bir tane. Şöyle hatta gözüme bir tane tavuk kestirdim. Gel buraya, tüy ver bana. Yes. Ama tüy çıkmadı. Of ya. Şuralarda birkaç tane daha tavuk görüyorum. Onlar benim. Hadi. Yes. Tamamdır, tüyü aldım. Hemen yerine koyuyorum. Aha da tüyü yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu bir. Şimdi su kovasını bulalım. Onun için taş, demir ve ondan sonra su kovasına ulaşabileceğiz. Merhaba. Oho, Minecraft'a başlamak çok eğlenceli. Taş kazma yapıyorum. Demir bulacağım falan filan işte. Elementleri kazanmak için çok heyecanlıyım arkadaşlar. O yüzden bunların hepsini hızlı hızlı. Aha, demir. Yes. Kaç? 1, 2, 3 tane var. Şurada var mı? 4 tane demir. Güzel güzel. Şöyle taş kazmamı yaptım ve hemen demirlerimi alıyorum burada. Oo, daha fazla çıkıyor. Daha fazla. Güzel güzel. Hayır demem, hayır demem. Demirleri alalım. Şuradan da birazcık kömür alıyorum. Demirlerimizi ısıtıyoruz arkadaşlar. Ve boom, bir tane daha yapıyoruz ve şuradan hemen kovamızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki tane daha demir alıyorum. Onlarla da makas yapıp çim götüreceğiz arkadaşlar. Yani berbere gidip kafamı kestirsem daha iyiydi sanırım. Oradan da çim elde ediyorum sonuçta. Şöyle hemen şunları da yapıyorum. Yes. Tamamdır. Şöyle hemen makasla kendime bir tane çimen aldım. Yani saçlarımı döktüm. Ve şuradan da <laughs> bir tane tapınaktan su çalsam umarım lanetlenmem ama şöyle alıyorum. Heh, tamam, yenilendi zaten. Şöyle su kovamız buraya, çimenimiz buraya ve geriye lav. Ana, bize bir kova daha lazım ya. Ben onu unuttum. Suyu koyacağım zannedip kovayı geri alacağımı düşündüm. Neyse tamam, biraz daha demiri bulup geliyorum. <laughs>
A few moments later.
Şimdi kovamı yaptım. Buradan bir yerden lav sesi geliyor arkadaşlar. Onu takip etmeye çalışıyorum. Hadi, aha bir şey gördüm. Aa vallahi hadi akıntı olsun. Tamam, şunu şuradan alabilirim mi acaba? Şöyle uzansam şöyle. Tamamdır, lav kovamızı da aldık arkadaşlar. Güzel. Şimdi en heyecanlı olduğum yere geldim. Bunu da yerine yerleştiriyorum. Şu an her şeyi koydum ve tuşa basıyorum. Umarım kapı açılır. Yes. Oha, iyi iş çıkardım. Portallar açıldı dedi bana şu an tapınak. Merhaba. Biraz korka korka ilerliyorum. Oha, bu ne? Gerçekten ateş, su, toprak ve hava var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birini seçmem lazım. Sıra sıra alacağım. Ben toprağı seçiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz. Neden toprağı seçtiğimi biliyorsunuz. Bakalım ne güç var. Şöyle girelim şöyle. Aha, dışarıya ışınlandım. Benim güçler nerede? Uç! Toprak git! Hiçbir şey olmuyor. Neden acaba? Bir ağaç büyüt ama işaretli yere. O görev geldi arkadaşlar. Tamam da nerede? Nasıl? İşaretli yer neresi? Bize bir tane şey lazım arkadaşlar. Derken Düşüremedik. Tamam, bir tane fidan düşüremek. Şimdi işaretli yer diyor da ben nereden bulayım işaretli yeri sana ya? İşaretli yer, işaret. Aha, şurada bir şey gördüm. Aha, burası galiba. Tam ortasına ekeceğim. Şimdi bunu büyütmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden bize kemik tozu lazım ama kemik tozunu nereden bulabiliriz? Daha sabah hava. Aa, tamam, mantıklı. Hem şuradan yemekleri toplayalım hem de bunun içine biliyorsunuz arkadaşlar, şöyle biraz Minecraft bilgimi konuşturayım size. Şöyle seedleri doldurursam ve şunları falan atarsam bana bir tane kemik tozu veriyor. Yay! Tamam, birkaç tane daha yapayım bunu. Birazcık da şuradan yemek alıyorum arkadaşlar. Çünkü nasıl bir macera gideceğimizden hiçbir fikrim yok. O yüzden acıkabiliriz diye. Şimdi şu ağacı şöyle büyütüyorum arkadaşlar. Çıkar mısın lütfen şuradan? Baba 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 bo. Sorun olacak şimdi. Oho, bu ne? Ben yeni bir yere geldim bu arada. Ağaç büyümedi. Merhaba. Oğlum bura nere? Kocaman bir ağaç var. Burada bir şeyler var. Bir şeyler yazıyor. Merhaba. Merhaba köylü amca. Aa, burada görevler var. Yolu düzenle diyor. Tamam. Yolu temizleyebiliriz arkadaşlar. Element güçlerini kazanmam için bu görevleri yerine getirmem lazım. Bunlar benim sorumluluğum. O yüzden tamam. Yola çıkıyorum. Başlıyorum. Şimdi öncelikle hemen kendime taş malzemeler yaptım. Hemen şöyle yolu temizliyorum. Buraları da alıyorum. Gördüğünüz gibi buralar bayağı kirlenmiş. Çöp çöp gibi gözüküyor. Şöyle birazcık da toprak alayım şuradan. Tamam, şöyle. Bunları da al. Bunlar çok kötü duruyor. Merhaba abi, kolay gelsin. Ben elementleri almaya çalışıyorum. Amacım bu. Bunlar çimen olunca bunlara böyle şeyden de güzel bir yol yaparız. Tamamdır. Düzelttik. Oh, bir yazdı ve devam et dedi. Tamam tamam, devam ediyorum. Merhaba abi, kolay gelsin. Evi yeniden inşa et ve yaprakları temizle diyor. Oha, bu sayılıyor mu? Ha yok, pardon, sayılmıyor. Tamam efendim, hemen hallediyorum. Böyle yaprakları temizleyerek başladım. Oo, bu evin hali ne ya? Ne yaptın sen burada ya? İki özellik kazanacağız diye yaptığımız işe bak ya, ev temizliyoruz. Neyse arkadaşlar, önemli bir güç kazanacağız. O yüzden bunu yapmak zorundayım. Şöyle yerleri düzeltelim. Pat pat pat. Şöyle şuraları taşla kapatıyorum. Ve şuraya merdivenini koyacağım. Şöyle al. Bu ne? Hayır, özür dilerim, <laughs> yanlışlıkla oldu. Vallahi yanlışlıkla oldu. Şunları da temizle. Tamam. Şöyle şunları da koyalım. Şuraları da temizledik mi? Hazır abi ya evin. Üst katın haline bak. Burayı nasıl böyle yapmayı becerdin ya? Bunun arkadaşlar üst katını da temizleyelim şimdi. O kadar yap. Hatta al şurayı da onarıyorum senin için. Al. Hadi al, bunu da yaptım. Oha, 2 yazdı ekranda. Abi korkuyorum, ne olduğunu bilmiyorum ve elementler falan, korkuyorum şu an ne olduğunu. Tamam, ikinci görevimizi de yaptık. Şu an devam edelim. Bu abi ne istiyor? Evet, tarımlarının yapılmasını istiyor bu abi, anladım. Tamam, bunları kır ve yeniden yap diyor. Tamam abi, şöyle hemen kırıyorum hızlıca. Basit bir görevmiş. Şu an bir süper kahramanın yapabileceği en basit görevleri yapıyorum. Abi buyur, şöyle ikiyim sana şöyle hop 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 hop. Tamamdır. Böyle ne hamallık işiniz varsa zaten bana verin, tamam mı? Ben burada dünyayı kurtaracağım. Elementlere sahip olacağım diyorum. Adamlar bana verdiği göreve bak. Neyse, her kahraman böyle bir başlangıç yapar. Oh, başka ne var? Oh, mağarayı aç diyor. O köylü burada sıkışmış. Dur dur, açıyorum abi, açıyorum. Gel gel gel, kurtardım. İşte süper kahramanlık diye buna derim. Buyur abi buyur. Çık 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 çık. Başardık galiba. Abi iyi misin? Tamamdır. Şu an var ya, köyü mükemmel hale getiriyoruz. Bakayım sırada ne var ne var ne var. İnekleri ve koyunları geri getir. Ciddi misin? Şimdi de çoban mı olacağım? Burada mı yapacağım? Bir Wollech videosunda yapmadığım ne kaldı ki zaten? Ben anlamıyorum. Gelin bakalım çocuklar, gelin hadi bakalım. Bir tane element kazanacağım diye her şeyi yapıyorum şu an. Gel bakalım. Hiç sinirli değilim. Gayet mutluyum. Gel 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 gel. Şuradan şöyle çık bloktan. Aferin.
Tamam. Bu bir. Ha, çok işimiz var daha çok. Gel gel gel. Şöyle atlayın, şöyle atlayın bakalım. Hadi aslanlarım benim be. Budur be, budur budur. Aferin size, tamam. Sakın buradan çıkmayın ha bak. Burayı da kapatalım da şöyle. Evet, inek firari olmuş zaten. İnek. Neyse o gitsin, tamam. İneği de getiririz buraya hemen, sıkıntı yok.
2,000 years later.
Tamam çocuklar, gel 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 gel. Atlayın. Oh tamam, hoş geldiniz bakalım. Şöyle şurayı da kapatayım da. Heh. Tamamdır, artık kaçabilecekleri hiçbir yer kalmadı arkadaşlar. Ve bunu da başarıyoruz. Başka bu köyü kurtarmam için yapmam gereken ne var? Çabuk söyleyin, hepsini yapacağım. Ne gerekiyorsa yapacağım, söz veriyorum. Evi tekrar inşa ediyor. Bu evi ben inşa edeceksem o zaman kendi istediğim olur değil mi? Arkadaşlar ona öyle bir ev yapıyorum ki şu an. Bayılacak, bayılacak. Ama kendi kaşındı. Bana nasıl bir ev olduğunu söylemediği için ona böyle bir ev yapıyorum abi. Hadi bakalım. Ve tada! <laughs> Evet, evi hazır. Özür dilerim, elimde bir tek bu malzemeler vardı. En azından yeri, zemini taş, öyle düşün. Ve ev değil mi? Sayılsın. Yes, bu da sayıldı. Şimdi büyük ağaca gir. Oo, sanırım vakti geldi arkadaşlar. Ben bayağı bir heyecanlıyım bu arada. Ne olacağına dair ufacık bir fikrim yok. Ve bunun girişi nerede? Merhaba Ağaç Bey, ben görevleri tamamladım. Bana element gücümü verir misin bir şekilde acaba? Aa, kapısı var. Merhaba. Oo, yukarı çıkmamız gerekiyor. Burada bir parkur var ama sıkıntı yok. Ben elementleri yönetecek kişiyim. Buraları yapabilirim derken tamam, birazcık şöyle kullanabiliriz herhalde. Tamam, yukarı doğru çıkıyorum. Olur öyle şeyler. Yere varacağım galiba, emin değilim ama acaba burası nereye gidiyor hiçbir fikrim yok. Merhaba, kimse var mı acaba? Neredeyim ben? Oha, şurada sandıklar var. Merhaba. Oo, elma alırım. Alırım. Evet, hadi bir şeyler ver bana, bir şeyler ver ne olur. Oha, toprak asa mı? Oha, vallahi aldık arkadaşlar. Oha, toprak özellikleri açıldı dedi ve bana toprak asası verdi arkadaşlar. Bunu burada denemeli miyim emin değilim. Bakalım ne yapıyor? Oo, bir şey fırlatıyorum ve atıyorum. Güzelmiş burada. Abo, o ne? O ne? Orada bir şey var. Merhaba. Bana zarar vermezsen şuraya girebilir miyim? Merhaba. Oo, bu ne? Bu ne? Oo, çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor. Git buradan. Aa, bir şeyler atıyor. Vallahi bana bir şeyler atıyor. Arkadaşlar bu ne? Çok iğrenç gözüküyor. Buradan git buradan. Oha, örümceği kaldı. Oo, o da gitti. O neydi öyle? Oha, bir şeyler çıktı içinden. Abi iğrenç ve örümceği falan mor renk bu arada bak. Aha, diğeri de şurada. Tamam, seni de şöyle. Gel buraya, yakalayacağım. Aa, tamam, bunu da hallettim. Oh, bu ne? Toprak ödülü mü? Oo arkadaşlar, toprak ödülünü aldık gördüğünüz gibi. İlk elementimiz bizim oldu gördüğünüz gibi. Bunu şöyle şurada saklayalım. Hepsini 4 elementi de burada biriktirmem gerekiyor. İlkini almış oldum. Tamam, şimdi tapınağa geri geldim arkadaşlar. Bu gördüğünüz toprak ödülünü hemen yerine yerleştiriyorum. Şöyle şu şekilde şuraya atıyorum. Ve boom! Ve toprak elementi tamamlandı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Toprak asamızı aldık. Şimdi sırada neye gitsek, neye gitsek? Su. Hadi su elementine dalalım. Boom! Oha, bura nere? Ne oluyor? Neredeyiz? Köy yanıyor. Söndürmenin bir yolunu bul diyor. Tamam tamam. Hemen bir yolunu bulmamız lazım. Ama su yok burada. Abi bir şey yapmamız lazım. Su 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 ile ilgili herhangi bir şey. Kova mova herhangi bir şey olur ya. Yok mu? Abi ya köy yanıyor şu an. Çabuk olmamız lazım. Çık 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 çık. Aha chest. Aha. Peri kovası mı? Peri kovası ne? Bakayım. Oh, su koyabiliyorum. Yes. Tamam, hemen köyü şöyle söndürüyorum arkadaşlar şuraları. Tamam, bu bir. Şöyle şuraya da açalım. İki. Tamamdır arkadaşlar. Elementçinin görevi olarak hepsini şöyle pat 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 pat, söndürüyorum söndürüyorum. Biraz etraf suyla dolacak ama yapacak bir şey yok. Bunu yapmak zorundayız. Bom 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 bom. Ve köyü tamamen söndürdük arkadaşlar ama biraz su altında kaldı. Tamam, şimdi bu köyü eski haline çevirmemiz lazım arkadaşlar. Her bir köy bize bir element demektir. Kuyusuna su doldurmakla başlayalım arkadaşlar. Şöyle koy koy koy, tamam, bu kuyu suyla doldurmamız gerekiyor yani. Buranın suyu yok çünkü. Şöyle içine gireyim de şöyle daha rahat doldururum. Tamamdır, bunu hallettim. Şimdi buralara kumlar sıçramış hep. Şunları hemen temizleyelim. Nerede benim küreğim? Aa, küreğimi kırmıştım, doğru. Tamam, elle yaparım, sıkıntı yok. Uğraş dur. Şöyle şunları da alıyorum. Tamamdır. Bunu da hallettik. Şöyle evin tamamını neredeyse kumlardan arındırdık arkadaşlar. Buralara ağaç dikliyor. Biz artık arkadaşlar bir dakika, toprak elementine sahip değil miyiz? Şöyle eğilip sağa tıklasam şuraya. Oha, vallahi diktik. Oha, fidan dikebiliyorum eğilip sağ tıklam. Dediği yerlere hemen fidan dikiyorum. Bir tane buraya. Aa, bunlar büyüyünce ağaç olacak abisi. Büyüyünce ağaç olacak. Bir de şuraları hemen böyle düzenleyelim ki arkadaşlar su da basmasın yani köyü, o kadar. Kurtardık yani. Ha, buraya da ağaç dik diyor. Tamam, buraya da ağaç dikiyorum hemen. Tamam, birazcık şöyle elimle de ekeyim arkadaşlar. Şöyle bom bom. Tamamdır. Şu an gerekli her şeyi yaptım neredeyse. Dur şurayı da hemen döndürelim. Yeah. Bom bom. Burayı da söndür. Tamamdır. Köy vallahi eskisi gibi oldu. Mükemmel oldu ya. Kurtardık köyü. Yes. Tamamdır, şimdi her şeyi bitirdik sanırım. Şimdi ne olacak? Aferin, hemen tapınağa git. Bunu kim söylüyor bilmiyorum ama ne tapınağı? Nasıl yani? Abi burada ne tapınağı? Ne şey? Aha. Aha, şurada bir şey gördüm. Vallahi bir şey gördüm. Oha, tapınak. Bir dakika, tamam tapınak da ben sadece toprak güçleri olan bir toprağım. Biraz tuhaf oldu evet ama. Ne yapacağım burada? Amaç ne? Bu tapınak kurumuş. Ya burada su olması gerekiyordu ama suya dair hiçbir şey yok. Kuru blokları temizle diyor bana. Nasıl yani? Kuru blokları temizlerken. Aa, bunlar kurumuş blok. Bunları kıramıyorum ben. Şöyle toprak gücümüzü de atalım. Hop, tamam, bu gitti. Şimdi tüm bu kuru blokları buradan kaldırmamız arkadaşlar. Bunlar sünger işlevi görüyor sanırım. Burada bir tane var. Şuraya da şöyle uzaktan atıyorum çünkü bana değerse çok fazla hasar veriyor arkadaşlar. O yüzden tamamdır, hepsini temizledik de şimdi yukarı doğru çıkmam lazım sanırım. Lan o ses ne? O ses ne lan? Bir şey var. Bir dakika bir dakika. O ne be? Oo, o ne? Bunlar ne böyle? Oha oha. Su yaratıkları gibi bir şey bunlar. Oğlum çok vuruyorlar, çok vuruyorlar. Oha. Ha, gitti bir tanesi. Diğerleri nerede? Bunlar çok ufak ve görünmez oluyor. Gelme. Tamam, bu da gitti. Abi bu sesler. Allah. Seslere bak. Gitti mi? Abi o ne öyle? Bu nasıl bir tapınak? Korkmaya başladım. Hem de labirent gibi bir şey var burada. Oh. Tamam, çıktım şimdi. Oh be. O neydi öyle? Tapınağın dışını tekrar suyla doldur diyor bana. Nasıl yani? Bir dakika, bununla yapabilecek miyim? Su elementi gücüm sayesinde aslında bunu yapabilirim gerçekten. Eğer kazandıysam tabii. Hadi deniyorum. 1, 2 ve 3. Oh, oho, tamamen suyla doldurduk. Ohoho. Tüm tapınağı tekrar suyla doldurduk. İyi iş başardın dedi bize. Harbi başardık. Oha. Su elementi gücüne de mi sahibim artık? Orada ateşler yanmaya başladı. Bir saniye. Buraya bir gidelim. Niye ateş yandı be o kadar? Ne oluyor burada? Aa tamam. Su trofisini de kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizde. Tamam güzel, bu bayağı şimdi tapınağa geri dönelim hemen. Tamam, artık su gücümüz de var. Şöyle şunu da şuraya bırakıyorum. Ve sırada ateşe geçiyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım, hadi bakalım. Hop. Merhaba. O.
Oha, bu ne? Ateşe geldik ve buzdan evler var. Tamamdır. Yine önce köyü kurtaracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet. Merdivenleri düzelt diyor. Ya kardeşim bu merdiveni kim böyle yaptı? Bak gözünü seveyim. Biri bana bir şey söylesin ya. Bak bu merdiveni kimse böyle yapamaz kardeşim. Bu ne, bu ne? Ya istesen şöyle bir şey yapamazsın ya. Neyse arkadaşlar düzeltiyoruz. Kızmadan düzeltiyoruz. Sakin oluyoruz. Derken magma tılsımı mı? Oha. Sanırım ateş gücümüz de bu. Bir dakika ne yapıyoruz? Oha. Bayağı büyük bir alanı yakıyor bu arada ve oyunumu kastırıyor. Çok sağlammış. Kamp ateşlerini yak diyor. Tamam bunu yaparız. Sıkıntı yok. Şöyle şöyle çakmağı ver. Bom. Bom. Tamamdır. Bu da halloldu. Evet. Bunların yakıtlarını doldur diyor. Tamam. Köylü için her şeyi yaparım. Bak sizden kırdığım merdivenleri şöyle size geri kullanıyorum. Alın bakalım şöyle. Bunları da dolduruyorum. Hop. Bu da tamamdır. Burada kapı gibi bir şey var. Ritüeli tamamladıktan sonra kapı açılır diyor. Oha, kapının arkasında bir şeyler var. Tamamdır. Dur dur dur. Tamam. Dediğini yaptıktan sonra kapı açılacakmış arkadaşlar. Burada biraz daha bir şeyimiz var. O kapıya girmek istiyorum. Çok merak ettim. Buzu eritmemiz gerekiyor sanırım anladığım kadarıyla. Aa, merhaba köylü. O buzul köylü. Bunları nasıl eriteceğiz? Buz olmuş bu evler. Tamam. Ateş gücümüzü kullanabiliriz ama önce yemek yiyelim. İstediğin kadar elemente sahip ol. Yemek yemedikçe güçsüz kalırsınız arkadaşlar. O yüzden şöyle gelelim uzaklardan şöyle boom. Oo, tamam eritebiliyoruz. Şöyle hemen ata ata eritelim arkadaşlar. Aman abi aman diyeyim derken gitti adam ya. Neyse bir şey olmaz. Şöyle hemen evin tamamını Allah eritmeye çalışalım şu şekilde. Hop, diğer evi de eriteceğiz aynı şekilde. Hatta bir dakika tarasam daha iyi olur. Oh tamamdır. Evleri erittik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buralarda ooo zırh çıktı, güzel güzel. Kılıcı da kullanırım, ne olur ne olmaz, lazım oluyor bazen. Her ne kadar element sahibi olsak da hiç belli olmaz. Oho, 2 diamond da. Obsidiyenleri de alalım. Güzel güzel. Güzel işimizi gördük. Oh, bu burada sıkışmış. Gel buraya, sana yardım edeyim, gel. Hadi çık. Kurtul. Kurtul bu dünyadan. Aferin evlat. Hadi çık çık. Heh, tamam kurtardık, güzel güzel. Köyü yine iyileştiriyoruz. Aa, burada bir şey eksik diyor. Bu ne be? Burada ne koyabiliriz ki? Burada eksik olan şey nedir? He, anladım. Tamam. Bunların ateşli olması lazım. Okey. Buraları da yaktık. Süper süper. Evet. Balıkçıya yardım et diyor. Oo tamam. Balık tutacaksan burada ben şöyle şuraya da patlatıyorum ateş gücümle. Biliyorsun arkadaşlar element gücümüz var. Bunu iyi kullanmamız lazım. Bom! Tamamdır. Suyu açtım hocam. Orada balık tutabilirsin. Hadi bakalım. Bak bize çözüm bitmez. Buyur balıkçı abi. Sendedir bu olay. Tamamdır. Şöyle köydeki hayvanları şu şekilde büyütelim. Arkadaşlar bu köylerin hepsini iyilik yapıyoruz. Onlar da bize element güçlerini veriyor arkadaşlar. Her köyde bir tane boss var anladığım kadarıyla. Şimdi diğerine geçeceğiz. Buradaki görevden hepsini hallettik sanırım. Şöyle gelelim. Merhaba. O kapının açılması için buraya iki tane eşya atmam gerekiyor ve sanırım onlar elmas olacak. Of ya. Bunu yapmak istemiyordum ama yapmak zorundayız. Özür dileyerek atıyorum. Hoşçakal elmaslarım. 1 ve 2. Hayır. Oo, oo, tamam. Bu korkunçtu ama oha, volkan patlayacak sanırım. Abi kaçalım. Abi volkan patlayacak. Kaçalım ama buraya orası açıldı mı acaba? Bir dakika, volkan patlayacak mı patlamayacak mı bilmiyorum. Ateş çıkmaya başladı ya da patladı az önce. O anda açılmış. Merhaba. Burada bir parkur bize bekliyor. Tamam hallederiz, hiç sıkıntı yok. Artık ateşlere hükmedebilirim. O yüzden şöyle hop tamamdır. Buradan aşağı atlamalı mıyım? Bilmiyorum ama atlayacağım.
Hop merhaba. Kamp ateşini yerine koy diyor. Tamam, buralara kamp ateşi yerleştireceğiz sanırım. Ha şöyle 1, 2, 3 ve 4 ve bu da 5. Arkadaşlar o ne öyle? Şu an kendi kendine yakın. Şöyle uzaktan atsam tamam. Uzaktan atıyorum. Birazcık kılıçla. Abi ne olduğunu bile görmüyorum. Hayır hayır, gelme gelme gelme. Oo çok vuruyor. Oğlum sen nesin böyle? Ah tamam. Yes. Hallettim hallettim. Aha tamam. Buranın kilidi de açıldı arkadaşlar. Ateş trofimiz de açıldı gördüğünüz gibi. Ateş gibi duruyor gerçekten. Ve bu elementi de aldık arkadaşlar. Ve geriye son elementimiz kaldı. Tamamdır, şöyle ateşi de buraya atıyoruz. Süper. Şimdi geriye hava elementi. Hadi gidelim. Merhaba. Bu ne be? Neredeyim ben böyle? Hava süpürgesi diye bir eşya buldum. Sanırım bu yangını söndürmem gerekiyor. Tamam. Şu an galiba bir bulutun içindeyiz arkadaşlar. Tamamdır. Aynen bulutun içinde olduğumuz için biraz daha yavaş düşüyoruz. Şöyle hop. Hava süpürgesiyle burayı halletmem. Abi oralarda bir şeyler var. O ne öyle? Tamam. Şöyle şunların hepsini hallediyorum arkadaşlar. Abi biraz fazla zıplıyorum ama sıkıntı yok. Hallediyorum hallediyorum. Hallede hallede gideceğim. Buralarda bir şeyler var. Tuhaf tuhaf şeyler var. Anlamadım ama şu şekilde şuraları da kapatalım. Tamamdır. Buradan buraya yetişebilir miyim? Yetişemem. Bana blok lazım. Ölmedim ölmedim, sıkıntı yok sıkıntı yok. Ölmediysem sıkıntı yoktur. Şuraları onarmam lazım sanırım, bakayım. Aa tamam aynen. Bunları şu şekilde yok ediyoruz arkadaşlar. Bunlar sanırım parazit gibi bir şey, anlamadım. Böyle hemen atalım şuraları, bak bunların hepsi yok oluyor teker teker. Şöyle şuraları da atalım, gel buraya. Tamam buraları da hallediyorum. Aa bu ne? Farklı bir maden gibi bir şey bu. Kazmam yanımda, bir dakika. Neymiş bu bakalım? Oha çok yavaş kazılıyor. Hiçbir şey gelmedi. Bu ne be? Bir de demir kazmayla deneyelim. Aa kazılıyor. Oha hava geldi. Oha bir dakika. Direkt hava bloğu olarak geldi elime şu an, farkında mısınız? <laughs> Oğlum bu bayağı iyi. Tamam bunlarla ne yapabiliyoruz? Bir dakika. Şöyle en basitinden bir tane kazma yapmayı deneyelim mi? Aa vallahi yapılıyor. Hava kazması. Oo havadan kazmamız oldu şu an. Bakayım. Oo bayağı hızlı kazıyor. Tamam şu havaları götürelim giderken abi. Hem birazcık havalı oluruz. He, anladınız mı? Oh burada bir köylü kalmış. Abi iyi misin? İyi. Tamam dur şu parazitleri halledelim önce. Hop tamam. Abi iyi misin? Bunu da hallettim. Tamam. Bakayım evinde bir şey var mı? Oh, bu nasıl ev be? Abi bu ne? Aa dur abinin evin içi de parazit dolu ya. Şunları da alalım. Aa, bir dakika. Buraya da çalışma masası. Burada da çalışma masası var. Bir şeyler daha deneyelim. Mesela zırh. Oh, oha zırh yapabiliyorum. Havadan zırh yaptım. <laughs> Bir dakika biraz daha hava kazayım o zaman. Oha abi çok iyi. Arkadaşlar şuna bakın. Havadan her şeyi yaptım. Pantolon, ayakkabı, kask, hava kılıcı falan her şeyim var artık gördüğünüz gibi. Şöyle 1, 2, tamamdır. Şöyle element güçlerimi önüne geçmesin de şunlar element güçlerim. Tamamdır. Teşekkür ederim abi. Hoşça kal. Ah tamam, sanırım boss odasına geldik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Savaş başlasın. Merhaba. Oha onlar ne? Oha o ne? Abi değişik şeyler var. Uzak dur. Oo tamam dur. İçeri atlamam lazım benim. Tamam içeri atladım. Merhaba sana hava kılıcıyla vuruyor. Oh beni aldı. Oha. Bak kız kaçtırdı kıştırdı beni. Tamam şimdi fikrim şu şöyle. Of. Bayağı büyük patlattım. Ateş gücümle galiba hepsini hallettim gibi. Ay bir tanesi kalmış. Hayır. Lütfen öldürme. Lütfen öldürme. Hayır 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 hayır. Ve sanırım hallettik arkadaşlar. Başardık. Bir dakika bir anda kaleye geldim. Ne oluyor? Tamam şimdi ateş, su, Toprak ve hava. Tamam, şimdi dördünü de buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Hava, ateş, toprak ve su. Tamam, şimdi ne olacak? Zırhımı da çıkartıyorum. Oh, oha, ne oluyor? Neredeyim ben? Ne oldu? Oha, bura nere? Aa, kestiğim bossların hepsi. Ateş, toprak, hava ve su. Oo, elementlerin kralı oldum sanırım artık. Ve başardık arkadaşlar. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen yorumlara element yaz. Bakalım kimler sonuna kadar izlemiş göreyim. Sağdan ve soldan diğer videoları izleyebilirsin. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.